Arkadaşlar merhabalar. Kuyruk yapısını işleyeceğiz. Kuyruk yapısını önce görsel olarak grafiksel anlatacağım. Daha sonra kodlamasına geçeceğiz. Şimdi kuyruk yapısını arkadaşlar gerçek dünyada şöyle düşünebiliriz. Bir bankamatik önünde insanların sıra beklemesi, kuyruğa geçmesi gibi düşünebiliriz. Ya da bir pideci kuyruğu önünde insanların pide almak için sıraya durmaları şeklinde düşüneceğiz. Yani o mantığın programlamaya uygulanmasına kuyruk yapısı diyoruz. Programlamadaki mantık da şurada görselde gördüğünüz şekilde oluyor. Burada bilmemiz gereken 4 tane terim var arkadaşlar. Enqueue, dequeue, front ve rear, bunları açıklayacağım. Şimdi kuyruğun mantığı arkadaşlar FIFO mantığı. Burada yazdım. First in, first out. Yani kuyruğa ilk giren ilk çıkar. Yani bankamatiğe ilk gelen kişi işini ilk yapıp oradan ayrılacak olan kişidir. Daha sonraki gelen kişiler sıraya durmak zorunda. Yani bir kuyruk oluşturmak zorunda. Şimdi burada görselde kuyrukta 10 tane eleman var. Şu gördüğünüz mavi şeyler 10 tane. Kuyruktan çıkma işlemi, buraya kuyruğun başı olarak düşüneceğiz. Şuraya da kuyruğun sonu. Kuyruğun başındaki elemana front diyoruz arkadaşlar. Front dediğimiz değişken kuyruğun başındaki elemanı tutan değişken olacak. Kuyruğun sonundaki eleman da rear dediğimiz değişken tutacak. Tabi ekleme, kuyruğa herhangi bir gelen olursa buna enqueue diyoruz ve kuyruğun sonuna ekliyoruz. İşi bitip kuyruktan ayrılacak olan kişi baştaki kişidir. Bu ayrılma işlemine de dequeue diyoruz. Terimler bunlar arkadaşlar. Front baştaki eleman, rear son en sondaki eleman, kuyruğa ekleme işlemine enqueue, kuyruktan silme işlemine dequeue diyoruz. Mantığımız da FIFO mantığı. İlk giren ilk çıkar. Tabi diğer tersten de söylersek son giren de son çıkar. Şimdi kodlamasına geçelim arkadaşlar. Hemen Eclipse'yi açıyorum ben. Bir proje oluşturacağız. Ve bu kuyruk yapısını diziler üzerinde anlatacağım. Bir sonraki videomuzda da kuyruk yapısını bağlı listelerle anlatacağım. Hemen sağ tıklıyorum arkadaşlar. Bir proje oluşturuyorum. Projemizi şöyle ders 10 varmış. Ders 11 diyelim. Finish diyelim. Bir projemizi oluşturmuş olalım. Şimdi ders 11'in içerisindeki şu SRC klasörüne sağ tıklıyorum. Bir tane sınıf ekleyelim arkadaşlar. Sınıfımızın ismine uygulama sınıfı diyelim. Ve public main metodunu da otomatik oluştursun.
Şimdi şurayı şöyle yorumu sileyim arkadaşlar. Tabii. Uygulamamızı burada oluşturacağız. Ancak kuyruk yapımızı daha oluşturmadık. Bir kuyruk yapısı oluşturalım. Default package'e sağ tıkladım. New dedim, bir class oluşturalım. Bu oluşturacağımız class'ın ismi de kuyruk yapısı diyelim. Finish. Şimdi kuyruk yapımız bu. Bu yapımızın içerisinde neler olacak arkadaşlar? Bir onlara bir bakalım ve o değişkenlerimizi oluşturalım. Tekrar görsele geleyim. Bu yapımızın içerisinde arkadaşlar kuyruğa ekleme işlemini enqueue diyoruz. Bunu bir fonksiyon olarak oluşturacağız. Kuyruktan çıkartma işlemini dequeue diyoruz. Bu da bir fonksiyon olacak. Kuyruğun en başındaki elemanı front diye bir değişkenle tutacağız. O zaman bir front diye bir değişken oluşturalım. Kuyruğun son elemanı rear diye bir değişkenle tutacağız. Son elemana rear diyelim. Bir de bu kuyruğun bir kapasitesi var. Mesela burada 10 elemanlı. 11. elemanı alamıyoruz. O yüzden bir kapasite belirleyen bir size değişkenimiz olsun. Şimdi gelelim oluşturalım arkadaşlar. Tabii kuyruğu bir dizilerle oluşturacağım için önce dizimizi bir tanımlayalım. Integer, köşeli parantez, dizi. Dizimiz bu. Bu dizimiz, yani bu kuyruğumuz kaç kapasiteli olacak? Integer size diye bir değişkenle belirleyelim. Integer front dediğimiz en baştaki düğümü tutsun. Daha doğrusu dizinin 0. indisini tutsun. Rear dediğimizde dizinin sonuncu indisini tutsun. Elemanın dizideki son elemanı tutsun. Bunları yazayım isterseniz. Dizinin ilk ya da baştaki elemanı. Şuna da dizinin sondaki eleman. Tabii rear diziyi 10 elemanlı belirttiğim zaman dizinin içerisinde 5 eleman varsa rear 5. elemanı tutuyor demektir arkadaşlar. Diğer boş elemanları tutmuyor. Şimdi hemen constructor'ımızı oluşturalım. Sağ tıklıyorum. Source'dan generic constructor. Burada sadece size'ımız kalsın. Diğerlerini kaldırıyorum. Create diyorum. Şu super'i silelim arkadaşlar. Şimdi burada ne var arkadaşlar? Integer size. Kullanıcıdan oluşturacağımız kuyruk yapısının kaç elemanlı olacağını parametre olarak alıyoruz. Aldığımız bu parametreyi tabii de ilgili değere atadık size olarak. Şimdi kuyruk yapımızı nesne olarak burada oluşturalım. Dizi eşittir new int diyelim. Eleman da size olarak girelim. Şimdi dizimizi de kullanıcıdan aldığımız size'e göre bir kapasite olarak bir dizi tanımladık. Tanımladığımız bu dizi kuyruğumuz arkadaşlar. Kuyruğumuz diyelim. Kuyruk yapımız.
Şimdi burada front ve rear'ın başlangıç değerlerini de verelim. Front arkadaşlar hep sıfırıncı değeri tutacak. Yani kuyruğun en başındaki değerini front tutacak. Çıkartma işlemi yaparsak, kuyruktan eleman silersek front'u çıkartacağız. Ancak front bir önceki elemana kendini güncelleyecek. Rear ne olacak? Rear başlangıçta eksi 1 olacak. Kuyrukta eleman yokken eksi 1 olacak. Ancak kuyruğa ekleme işlemini sondan yaptığımız için her eklemede rear'ı güncelleyeceğiz. Tabi silme işleminde de rear'ı eksilteceğiz. Şimdi yapımızı oluşturduk. Şimdi fonksiyonlarımıza gelelim. Fonksiyon arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi kuyruğa ekleme işlemini yapan enqueue olacak. Tabi kuyruğun sonuna ekliyor. Yani rear'la biraz işimiz var. Oluşturalım, bir enqueue diye bir fonksiyon oluşturalım. Void enqueue diyeyim şöyle. Bu kuyruğa ekleme yapsın. Hatta parametre olarak da eklenecek sayıyı alalım. Data diyeyim ona da. Şimdi eklemeyi nasıl yapacağız arkadaşlar? Dizinin rear'ıncı değerine datayı atayacağız. Çünkü rear niye? Kuyruğun sonuna ekliyoruz arkadaşlar. Sona ekliyorsak rear'ı güncelleyeceğiz demektir. Dizinin rear'ıncı elemanına datayı atıyoruz. Tabi rear'ı eklemeden önce bir artıralım ki zaten varsayılan eksi 1'den başlamıştı. Dizinin sıfırıncı indisi ilk elemanda hem rear olacak hem front olacak. Ekleme bu şekilde arkadaşlar. Ekledik mi? Evet, ekledik. Şimdi silmeye gelelim. Void dequeue. Kuyruktaki elemanı çıkartalım. Çıkartmayı nereden yapıyorduk? Baştaki elemanı siliyorduk. Baştaki eleman front. Tabi çıkartmayı şöyle yapacağız arkadaşlar. Dizide mesela 10 kapasiteli bir eleman, 10 elemanlık bir dizi ama 5 tane eleman var. Baştaki elemanı silersem burası boş kalır. Dizinin 0. indisi eğer en az bir elemanda varsa 0. indisi dolu olması gerekiyor. Daha doğrusu front eleman olduğu sürece hep dolu olması gerekiyor. Yani front'u sileriz ama aslında front'u silmiyoruz. Front'un elemanını siliyoruz, içindeki elemanı. Front'tan sonraki gelen elemanı kaydırıyoruz. Yani bir set işlemi yapıyoruz. Bir Ctrl N'le yeni bir sayfa açayım arkadaşlar. Orada anlatayım. Şimdi şöyle bir dizimiz, yapımız var. En baştaki front'tu. Dizinin 0. indisi yani. Şöyle hızlıca birkaç tane çizeyim. Şöyle yeter. Şimdi şuradaki front çıkartma yaptığım zaman, kuyruktaki elemanı çıkarttığım zaman aslında sıfırıncı indis olarak gene kendisini koruyor. Tabi çıkarıyor ama kendisinden önceki gelen elemanı set ediyoruz. Nasıl set ediyoruz? Şurada kalemle anlatayım. Şuradaki sıfırıncı indisi silersem birinci indis sıfırıncı indise geliyor. İkinci indis birinci indise geliyor. Bu buraya geliyor. En son şu rear dediğim indiste Buraya geliyor. Aslında burada set ediyoruz. Yani elemanları bir öne kaydırıyoruz. Silme işlemimiz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Yani rear şurayken artık şura oluyor. Doğal olarak rear'ı eksiltiyoruz. Front hep sıfırıncı indisi tutmaya devam ediyor. Ekleme ve silmelerde her ne kadar sona ekleyip baştan çıkartsak da rear'ın değeri değişiyor. Eklemelerde rear artıyor, silmelerde rear eksiliyor. Şimdi gelelim onu yapalım. Dequeue dedik. Ne yapıyoruz? Dequeue derken silmeden önce şu front'u alalım isterseniz. Dizinin frontuncu değerini bir silmeden önce bir geçici bir sayıda tutalım sayı değişkeninde. Şimdi silelim. Nasıl siliyoruz? Şu şekilde sileceğiz. Bir set etme işlemi yapacağız. Yani şuradaki görseli aynen gerçekleştireceğiz. Birinci indisi 0 alacağız. 2'yi 1 alacağız gibi. Set etme işlemi şöyle yapacağız. Bir for'la yapalım bunu. Integer i eşittir 0, sıfırdan değil 1'den başlatacağız. I küçük ve eşit olacak rear'a, i artı artı. Şimdi burada ne yapıyorum arkadaşlar? İ'yi birden başlattım. Yani sıfırıncı indisten başlatmadım. Ama dizinin birinci indisini sıfıra alıyorum. Nasıl alıyorum? Şu şekilde dizinin i eksi birinci değerine dizinin i'inci değerini ata. Burada ne yaptım? Dizinin i'inci değeri birinci değer yani. Dizinin birinci değerini sıfırıncı değerini ata dedim. Doğal olarak sıfırıncı değeri silmiş oluyorum. Yani front'u silmiş oluyorum. Front artık dizinin birinci indisi olarak kendisini güncellemiş oldu. Yerinde duruyor front. Sadece burada bir set etme, kayma durumu oldu. Şimdi burayı yaptıktan sonra, atadıktan sonra en son rear'ı bir eksiltmeyi unutmuyoruz. Yani aslında dizi içerisindeki elemanı rear'la takip ediyoruz. Şurada rear diyecektim. Hatayı o şekilde veriyor. Tamam. Şimdi silme işlemini de bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Görselimize göre sildik. Tabi sileriz, sileriz, sileriz. En son silme işlemi bitince de bir hata alabiliriz. Ya da ekleriz, ekleriz, bir kapasitemiz olunca artık eklemeyi durdururuz. Şimdi arkadaşlar biz kuyruk yapısında eklemeyi enqueue, silmeyi dequeue ile yaptık. Ancak bir kapasite aldık değil mi? Kullanıcıdan bir size aldık. Yani 10 elemanlı ya da 5 elemanlı bir kuyruk yapısı oluştur dedik. Kuyruk yapısı dolduğunu nereden anlayacağız? Ya da kuyruk yapısı boşken silmeye çalışırsak nereden anlayacağız? Bunları bir fonksiyon oluşturarak anlayacağız. Şimdi enqueue'ya gelelim tekrar. Kuyruğa eleman ekleyen bir fonksiyon. If diyelim, kuyruk dolu mu? Bir sorgulayalım değil mi? Is full diye bir fonksiyon olsun. Kuyruk doluysa arkadaşlar bir mesaj versin ve ekleme yapmasın. Kuyruk dolu, ekleme yapamazsınız desin. Else diyelim. Diğer durumda kuyrukta yer vardır. Şu kodları alalım, buraya taşıyalım. Else'nin içerisinde. Tabii şuraya else diyelim. Else'yi unutmayalım.
Şurada bir mesaj vereyim isterseniz. Dizinin rear'ıncı değeri kuyruğa eklendi diyelim. Şimdi şurada da silme yapıyoruz dequeue'da. Tabi burada da kuyrukta hiç eleman olmayabilir değil mi arkadaşlar? Ona da bir kontrol mekanizması kuracağız. Şurada is full var. Onu bir önce oluşturalım fonksiyonu unutmadan. Şuraya oluşturdu otomatik. Bunu en alta taşıyayım arkadaşlar. Yapıştırdım. Şimdi is full. Kuyruk ne zaman full olur arkadaşlar? Rear artırıyorduk ekleme yaptıkça. O zaman rear eşit eşitse size'a, hatta size eksi 1'e eşitse kuyruk doludur. Çünkü size dediğimiz kullanıcıdan aldığımız eleman sayısı, rear de sıfırdan başlıyor. O yüzden 1 eksiğine eşitse kuyruk dolmuş demektir arkadaşlar. Aynı şekilde şurada ne yaptık? Silme işlemi yaptık. Kuyruk, pardon, burada ekleme yaptık. Şurada silme yaptık dequeue'da. Kuyruk boşsa silecek bir şey yoktur. Onu da şöyle kontrol edelim. Is empty diye bir fonksiyonumuz olsun. Kuyruk boş mu desin. Kuyruk boşsa silme işlemi yapmasın arkadaşlar. Kuyruk boş, silinecek eleman yok diyelim. Else diyelim, parantez açalım ve şu kodları else'nin içerisine taşıyalım arkadaşlar. Tamam. Şuradaki boşlukları da alayım. Tabii şu an isEmpty diye bir fonksiyonumuz yok. Üzerine geldim. Create method dedim. Bu metodu da otomatik oluşturduk. Kuyruk ne zaman boştur? Onu da şöyle yapalım. Rear eşit eşit eksi 1 ise kuyruk boştur arkadaşlar. Tabii şurada silerken ben sayıyı değişken olarak almıştım. Bunu da ekrana yazalım isterseniz. En son şurada sys out diyelim. Sayı artı kuyruktan çıkartıldı. Şimdi buraya kadar olan kısımları bir test edelim arkadaşlar. Uygulama sınıfımıza geldim. Kuyruk yapısından bir nesne oluşturalım. Q yapısı kuyruk diyeyim. New kuyruk yapısı. Burada elemanımızı girmemiz gerekiyor. Kaç adetlik bir eleman olması gerekiyor? Onu 5 eleman diye girdim ben arkadaşlar. Yani kuyruk yapımıza en fazla 5 tane eleman ekleriz. 6.'yı eklediğimiz zaman bize eklenmediğine ilişkin mesaj verecek. Eklemelerimizi yapalım. Kuyruk enqueue dedim. Kaç ekleyeceksin? 10. Bir çalıştıralım. Buraya kadarki kısmı görelim. Çalıştırdım. 10 kuyruğa eklendi dedi. Yeni bir sayı ekleyelim. Şunu kopyalayayım arkadaşlar. Hemen altına yapıştırdım. Ve 20 dedim. Çalıştırıyorum. 20 de eklendi dedi. Bu durum kaça kadar devam edebilir? 5 tane elemana kadar devam edebilir. Şöyle kopyaladım. 4 eleman var. Çalıştırdım. Tabii şu sayıları da güncelleyeyim. 30 ve 40 diyelim. Çalıştırdım. Kuyruğa 40'a kadar ekledik. Yapıştırdım. Şuna da 50 diyelim ve 60 diyelim. Şimdi çalıştırayım arkadaşlar.
50'yi de ekledi ancak 60'a gelince kuyruk dolu, ekleme yapamazsınız dedi. Çünkü kuyruğun bir kapasitesi vardı. Biz bunu kontrol mekanizmasıyla kontrol ettik. Şimdi çıkartmaları yapalım. Kuyruktaki yapımız neydi? FIFO mantığı. İlk giren ilk çıkar. Bu kuyruğumuza ilk hangi sayı girdi? 10 girdi arkadaşlar. Kuyruktan çıkarttığımız zaman ilk sayı çıkacaktır. Bir çıkartalım. Kuyruk dequeue. Dequeue'yu çalıştıralım. Gördüğünüz gibi 10 kuyruktan çıkartıldı dedi. 10 çıktıysa o zaman kim çıkacak? Tekrar kopyala yapıştır yapalım. Dequeue'yu bir daha çalıştıralım. 20'yi de çıkarttık. Sonuna kadar gidelim. Tüm elemanları çıkartalım. Kopyaladım. Yapıştırdım. 4 tane eleman çıkartıyoruz. 10, 20, 30, 40. Tamam. Şu an bir 50 kaldı arkadaşlar kuyrukta. Onu da çıkartmaya çalışacağım. Yapıştırdım. Tabii 2 tane yapıştırdım. 50'den sonra şu an isterseniz şunu bir önce yorum yapayım. Çalıştırdım. Herhangi bir sorun yok. 50'yi de çıkarttı. Ama şu an kuyruk boşaldı. Bir tekrar çıkartmaya çalışalım. Şunu aktifleştirdim. Çalıştırıyorum. Ve bana dedi ki kuyruk boş, silinecek eleman yok dedi. Tekrar ekleme yapabiliriz ya da çıkartma yapabiliriz. Ekleyelim isterseniz şurada. Hemen şuradaki enqueue'ların 50 ve 60'ı kopyalayıp alta geleyim yapıştırayım. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi 50 ve 60'ı da kuyruk boş olduğu için artık ekleyebiliyoruz. Burada ekleme yapamamıştık. Şimdi bu elemanlarda bir sürüye bakayım arkadaşlar. Yazdırma fonksiyonu oluşturalım. Hatta eleman sayısını gösteren bir fonksiyon da oluşturalım. Kuyruk yapısına geldim arkadaşlar. Şöyle en alta iniyorum. Şuraya void eleman sayısı diyelim. Kuyruktaki eleman sayısını yazdırsın. Eleman sayısını nereden görürüz arkadaşlar? Eleman eklersek rear'ı artırıyorduk. Silerken de rear'ı eksiltiyorduk. O zaman rear'ı yazdırmamız yeterli. Eleman sayısı diyelim şöyle. Artı rear artı 1. Onu da parantez içerisine alayım. Rear artı 1. Çünkü rear indise göre, sıfırıncı indise göre gidiyor. Yani sıfırdan başlıyor. İlk eleman sıfırıncı eleman. O yüzden artı 1 dedim. Bir eleman sayısını da görelim isterseniz. Şurada 5 tane, 4 tane eleman ekliyken şurayı temizleyeyim. Kuyruk eleman sayısı diyelim. Çalıştırıyorum. Kuyrukta eleman sayısı 4 dedi. Ekleme yapalım. Bir tane daha şunu kopyala yapıştır yapayım. 50 olsun. Çalıştırdım. Eleman sayımız 5 oldu. 6.'yı ekleyelim. Bir daha yapıştırayım. 60 diyeyim. Çalıştırayım arkadaşlar. 60'ı eklemedi. Kuyruk dolu dedi. Doğal olarak eleman sayımız 5 arkadaşlar. 6 olmadı. Eleman sayımız bu şekilde. Bir de elemanları yazdıralım. Yazdırma işleminde şuradaki görsele uygun olarak yazdıralım. Yani eleman en baştaki front burada olsun. En sondaki eleman da burada olsun. Sondan başa doğru yazdırma yapalım arkadaşlar. Onu da şöyle yapalım. Şuraya void yazdır diyeyim. Fazla zamanınızı almayalım. Şöyle yapalım. If diyeyim.
If diyeyim arkadaşlar. Ya da while'la da yapabiliriz. Şöyle yapayım. While'la yapayım arkadaşlar. Integer i diyeceğim. Sıfırdan başlatmayacağım. Sıfırdan başlatırsam baştan sona doğru yazar. Rear'dan başlatayım arkadaşlar. Sondan başa doğru yazdıralım. Rear'dan başlattım. While'e girelim. I küçük, pardon, büyük ve eşit olduğu sürece sıfıra. Sıfır dediğimiz front'a kadar gidecek. Rear'dan front'a kadar gitsin. I eksi eksi diyelim. Unutmayalım bunu. Şimdi yazdıralım arkadaşlar. Yazdırmadan önce şuraya başlık yazdırayım. Sysout. Sondan başlayacaktık. Şöyle bir süsleme yapalım. Tamam. Daha sonra sysout'la dizinin içerisindeki elemanları şöyle yazdıralım. Ne yazdıralım? İ'nci elemanı yazdır. Bir de şöyle boşluk vereyim. En son bittikten sonra şurada sysout diyelim arkadaşlar. Buraya da son diyelim. Pardon, baş diyelim arkadaşlar. Çünkü sondan başa doğru yazdırıyoruz. Tabii şu aradaki LN'yi sileyim. Bir çizgi şeklinde yazdırsın. Burayı da bir görelim arkadaşlar şimdi. Yazdır fonksiyonu çalıştıralım. Şu an kuyruğumuzda 5 eleman var. 6.yı eklemedi. Eleman sayısının 5 olduğunu gördük. Şuraya kuyruk yazdır fonksiyonu çağıralım. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi şunu da satır başı yapalım. Gösterdi ama şuradaki şeyi, en baştaki şunu kaldıracağım arkadaşlar. Şimdi tekrar çalıştırayım. Gördüğünüz gibi sonuncu elemanımız 50. Sondan başladık. Başa doğru gidiyoruz. En baştaki elemanımız da şuna boş yazmışım. Bu baş olacaktı. 10. En baştaki elemanla en sondaki elemanda bir yazdırmaya çalıştıralım. Şu boşu baş yapayım arkadaşlar. Şimdi uygulamadayız. Şuradayken sysout diyeyim. Sysout diyelim. Pardon. Tamam. Kuyruğun başındaki eleman. Başındaki eleman hangisiydi arkadaşlar? Front'tu. Kuyruğun içerisindeki, dizinin içerisindeki köşeli parantez açalım. Neyi yazdıracağız? Front yazdıracağız. Dizinin burayı nasıl yapıyorduk? Kuyruğun içerisindeki diziye gireceğiz. İndis olarak da tekrar kuyruğun front. Tamam, şimdi oldu arkadaşlar. Bir çalıştıralım. Kuyruğun başındaki eleman 10'muş. Zaten burada görüyoruz. Yani front'u yazdırdık. Rear'ı da yazdıralım. Kuyruğun sonundaki elemanı da görelim. Çalıştırdım. Bunu kopyala yapıştır yaptım. Kuyruğun sonundaki eleman diyelim. Şu front'u Rear yapalım. Şimdi tekrar çalıştırıyorum. Kuyruğun sonundaki eleman da 50'ymiş. Tabi burada kuyruk dolu olduğu için böyle yaptı. Bir tane hatta şunları sileyim. Kuyruğumuzda 3 eleman var. Baştaki 10, sondaki 30. Şimdi tekrar çalıştıralım. Kuyruğumuzda 3 eleman var. Gördüğünüz gibi baştaki 10, sondaki 30. Uygulamamız bu kadar arkadaşlar. Kuyruk yapısını dizilerle anlattık. 22 dakikada tamamlamışız. Uygulamamız bu şekilde burası. Kuyruk yapımıza gelelim. En yukarıya çıktım. Kuyruk yapımızda bir dizi kullandık. Kapasiteyi kullanıcıdan aldık. Size'ı. Front dediğimiz kuyruğun başıncı elemanı tutuyordu. Rear'da kuyruğun son elemanını tutuyordu. Bu şekilde enqueue ile kuyruğa bir ekleme yaptık. Dequeue ile kuyruktaki elemanı sildik. Burada kontrol mekanizmamız, kuyruk dolu mu, boş mu, eleman sayısını ve yazdırma işlemini bu şekilde oluşturduk. Bir sonraki videomuzda kuyruk yapısını bağlı listelerle anlatacağım arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle herkese iyi çalışmalar.